Merhaba arkadaşım. Nasılsın? Yaramazlık yapmıyorsun değil mi? Haydi biraz doğadaki canlılarımızı tanıyalım. Kaplumbağa. İşte karşınızda kaplumbağa. Sırtında eviyle her yerde gezebilir, hem de hiç acele etmeden. Kaplumbağalar yavaş ama sakin adımlarla hayatın tadını çıkarır. Onların sabrı ve dinginliği sanki bize şunu söylüyor: Yavaşla ve dünyayı keşfet. Kabuğu onu her şeyden korur, tıpkı bir zırh gibi. Kaplumbağa doğanın sessiz kahramanıdır. Panda! Ormanın derinliklerinde, bambuların arasında kocaman siyah beyaz bir dost belirir. Panda. Tembel ama huzurlu, pandalar günün büyük kısmını bambu yiyerek geçirir. Kocaman patileriyle yaprakları tutar ve usulca çiğner. Yemek yerken o kadar rahat ve mutlu görünür ki sanki dünyanın en huzurlu anını yaşıyor. Uyku zamanı geldiğinde ise kendini doğanın yumuşak kollarına bırakır ve derin bir uykuya dalar. Yemek demişken sen yemeğini yedin mi küçük dostum? Ördek. Ve karşınızda şipşirin bir ördek. Hem suda zarifçe süzülen hem de karada paytak paytak yürüyen bu dostumuz her iki dünyada da rahatça dolaşır. Suyun üzerinde yüzgeçleriyle hızla hareket ederken sanki bir gizli yüzücü gibidir. Ama karaya çıktığında o sallana sallana yürüyüşü görmelisiniz. Ördeklerin hem tatlı hem de çok becerikli olduklarını bilmek ne kadar güzel. Hiçbir ördekle karşılaştınız mı? Ve